Kıymetli arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte F C Mobile'da hem uzatmalar hem de ikinci yıl dönümü paket açılımıyla karşınızdayım. Arkadaşlar öncelikle sizden istirhamımdır. Bu videoya bir beğeni atmayı unutmayın. Beğeni atmanız ücretsiz ve hype'layın arkadaşlar. Varsa hype'ınız onu da yaparsanız çok güzel olur. İki tane sorum olacak. Galatasaray Liverpool maçının maç skor tahminini yazabilir misiniz? İkinci sorum ise benim anlamadığım şu arma kısmını lütfen arkadaşlar bana biraz yardımcı olun ya. Burada oyuncular kısmı var, geliştirme, geliştirmeler kısmı var. Yani ben burayı çok algılayamıyorum arkadaşlar. Yani ben bunu neye göre düzenleyeceğim inanın bilmiyorum. Bakın bir de burada ikinci yıl dönümü kısmı var ve buradan arkadaşlar oyuncular kısmına girdiğiniz zaman tümünü seçtiğin aktif yaptığım zaman ne oluyor? Arkadaşlar bu konuda da bana yardımcı olursanız çok çok güzel olur. Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Ee, bu iki soruyu da cevaplarsanız mükemmel olur. Galatasaray Liverpool maçı ve ben buradaki arma kısmındaki oyuncuları etkinleştirdiğim zaman benden mi gidiyor, ne oluyor bir yazın arkadaşlar yorumlar kısmına. Şimdi arkadaşlar rahatsızım. O yüzden video gelmiyor. Başka bir sebebi yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, gripim halen iyileşemedik ama iyileşeceğiz. Az kaldı. Çok bir şey kalmadı. Bizim buradan iki yüz elli puanımız falan var şu an için. Yani yüz on üçgenlerde Ronaldinho gözüme çarpan ilk oyuncu ama ben muhtemelen son haftaya kadar falan beklerim. Bu arada çam, bum, kum mudur nedir? beşe beş ayak gördüm mü? Abi adamın koşası geliyor ya, mükemmel. Jude Bellingham dörde beş. Ronaldinho dörde beş. İyi oyuncularımız var. Vieira aynı şekilde. Burada da Lucio üçe beş ama stoper olduğu için çok da önemli değil. Arkadaşlar ne ile başlayalım? Bence mağazadaki üç binlik paketimizde. Ha üç binlikle başlamayalım. Gidelim lig kısmına. Lig kısmıyla başlayalım ya. Çok daha iyi olur gibi. Abi turnuvayı niye açmıyorsunuz? Turnuva oluştursanız abicim ya. Vallahi sinir oluyorum ha. Artık şu <laughs> turnuvaları açın. Şimdi gidelim yüz beşe yüz on üçten. Ya belli, belli olmaz. Belki yüksek genli oyuncu alacağım ha, bilemem. Şansım yaver giderse, bir yola giderse kafi, iki tane var çünkü orada. Hadi. Vallahi yolu yaptık. Kanada mı? Alfonso S N T Jonathan David. Juventus. yüz sekiz. yüz dokuz Jonathan David. İyi mi çıkardık kötü mü çıkardık bilmiyorum ama arkasına da bir tane de Merlin var. Satılabilir olsaydı efsane olurdu. İyi, fena değil. Aldık mı aldık. Şimdi arka takas kısmına gittiğim zaman ben yani bunları Palhinha'ya de çıkarmıştım bakın. Puan olarak da iyiyim ama arkadaşlar ben bunları puana mı vereceğim şimdi? Yoksa buradaki etkinleştir kısmına mı vereceğim? İnanın bilmiyorum. O yüzden bana biraz yardım etmeniz lazım. Mağaza kısmındaki üç binliğe gidelim. Bak yüz yedi en az veriyor. yüz yedi yüzde elli. Tamam mı?
yüzde sekiz, yani burada yüz on iki gen verme ihtimali de var. O yüzden sevgili E A bizim yüzümüzü güldür. Yani gerçekten şurada var ya, yola gitmesini bekleyen o kadar oyuncu var ki. Şansımız yaver gider. Umarım yüksek genli bir oyuncu çıkartabiliriz ya bugün. Bak bir şey diyeyim mi? Ben bu oyunun bu huyunu sevmiyorum ya. Ya arkadaşım bana oradan yüksek genli oyuncu verdin diye gidip burada bana direkt bunu verme ama ya. Vallahi ayıp ediyorsun ya. iki bin beş yüzlükler yani bu da gene üç aşağı beş yukarı aynı. İhtimaller çok düşük. Aslında burası biraz keriz kekleme yeri diyebiliriz arkadaşlar. yüz yedi verdi. Aynı oyuncudan iki tane verdi. Abicim zaten puantajda da aynısı ki. Merak ettim. Evet. yüz beş. Arkadaşlar biraz burada harcayıp gidip uzatmalara gideceğim. Uzatmalar önemli. Yani bilginiz olsun. Ya bir kere yolu görmek istiyorum ya. Vallahi. Portekiz yüksek genli oyuncu var mıydı? M D O Palhinha gene. İki tane yüz onum oldu. İki tane yüz on oldu. Arkadaşlar bir şey diyeceğim şimdi. Bir şey diyeceğim, merak ettim ya. Bu oyuncu takası vardı ya abi. Endrick yüz on iki. Abi iki tane yüz on var da. Yani yok ya, mümkün değil abi. Enrique'de de değmez ya. beşe beş mi? beşe dört abi. S N T'de beşe dört vermem onu. Çok gereksiz. Palhinha ha, gitse or-, oradan daha mantıklı. Uzatmalara gideceğiz abi. Uzatmalar kısmı önemli. Etkinlikler haliyle günlük seçimler. Şimdi on iki bin var elimizde, avucumuzda arkadaşlar, doğru mu? Şurası üç bin vermesi iyiydi. Yani belki oradan denerdim ama şu iki yüz ellilikten deneyeyim şansımı. Puan gelse çok daha güzel olur. Klasiktir abi. Yani ne olur ne olmaz şansımı deniyorum ama çok zor ya. Burası puana gitse bile iyi ama ona bile gitmiyor. Son olarak şansımı denedim. Oha! <laughs> Şaka gibi yüz dokuz gen verdi. iki yüz elli cevhere. İnanılır gibi değil. iki yüz elli cevhere yüz dokuz aldım abi. Ve geldik buraya. Şimdi burası yüz yedi veriyor ya. Ya valla burası artık benim canımı sıkıyor ya. Ne yapsam bilemedim abi. İhtimaline de bakamadık ki. Abi maksimum yüz on bir veriyor. Valla burası can sıkıcı. Yemin ederim. Hadi verecek ama ne verecek inanın bilmiyorum.
yüz sekiz. Coates, Zardes, Del Prato ve yani bilemedim. yüz on, yüz dokuz yani fena da gitmedik aslında ama çok da iyi çıkarmadık ki arkadaşlar. Buradan da Zardes'e gittik. Şimdi buraları bir toplayalım abi. Tekliflerde bir şey mi almışım? yüz dokuz, yüz sekiz tamam, üç bin de buradan almışız. Oradaki ödül, ha, teklif ödülümden üç bin almışım. Ben de diyorum ki ne almışım? Şimdi arkadaşlar burada bir şey aldık mı? Mağazalar var. Burayı toplayalım. Çok da kıymetli değil tabii bura ama bu ikinci yıl dönüm fişlerini toplamamız lazım ki yüksek sayıda puan elde edelim. Şimdi arkadaşlar takas kısmımız var gene. E, bin puan kasasım var abi. Friedel'i vereyim ya. Friedel bildiğim kadarıyla şey oyuncusu değil ya. Takas oyuncusu. Aynen Friedel'i vereceğim. Buradan gidip o üç binliği deneyeceğim abi. Ya belki bir şey çıkarırız ya. Umuttur abi. Bir umuttur yaşamak. Ben üç bini gidip deneyeceğim. Fena da gitmiyoruz arkadaşlar da. İyi şeyler de yok açıkçası. Denemeye devam abi, yapacak bir şey yok. Elde avuçta ne varsa. Bu arada şu Matchday şeyleri var. İkonları maçı var aynı şekilde. Highlight'ını, highlight'ını falan izle diyor ama. Bir gideyim abi günlük seçimlere. Ya burası düşük ihtimal zaten yüz onları yüz dokuzları bize toplattırdığı için. Ya çok da bir ümidim yok ama. Ya gene ne olur ne olmaz diyorum ama. Dediğim gibi çok düşük ihtimal ya. yüz dört verdi abi. Ginter'i verdi. Yani. Yani durum bundan ibaret arkadaşlar. Ya paketlerde öyle kötü paketler de vermedi. Ama böyle gözümü boyayacak paketlerde şu an için vermedi. Arkadaşlar şimdi takas kısmına gideceğim. İkinci yıl dönümü puanlarımı minicik bir toplayalım abi. Şu an iki yüz otuzda beraber dört yüz seksen puana kadar erişim sağlayabiliyorum. Ama bence halen yetersiz. Elimden geldiği kadarıyla arkadaşlar. Yani paket açılımı tamamen şans olduğu için ben buradan fazlasını yapamam arkadaşlar. Gerçekten elim kolum bağlı. Zlatan'da da zaten beş bölüm açılmış ve ben halen ilerleyemedim abi. Zlatan'da. Bunun en büyük sebebi de ben abi. İlerlemiş olmam lazım benim. Baktığım zaman arkadaşlar, baktığım zaman giriş kısmına gideyim.
Buradan yüz sekizi veriyor. Buradan da yüz onlardan birini her yönüyle al diyor ve en sonunda da kabus modu ile ilgili bana bir şey verecekmiş. Burada da bin beş yüz cevher. Aslında artık burayı bence yavaş yavaş kasmam lazım. Muhtemelen arkadaşlar bu hafta buranın tamamını tamamlarım diye düşünüyorum. Üçüncü bölüm galiba en kısa olan bölümdü. Yok, tüm bölümler uzun. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın.